Has a pay telephone ever refused to connect you with a beloved spouse?
Give me one of those.
With just a whisper.
Sadece bir fısıltıyla onların hepsi bir kulak. Oo, kafamız güzel. Lan Far Cry olduk gene ya. Lan ne bulursak içmek zorunda mıyız? Ha bu arada yepyeni Far Cry 3 bölümleri geldi ama daha YouTube'a koymadım. Koyacağım ama merak etmeyin. Okey. Sahiplik. Makine tüfeğine dönüşmek için basın. Sol. Sağ kliğe basın.
What the hell was that?
Tamam. Hayır, tuz dolu mu? Bir dakika. Şimdi seninle bir konuşalım.
Sorry, pal. The raffle is all sold out.
Üzgünüm ahbap. Piyano çekilişi için girişler yalnızca ileride ve çok önemli şahsiyetler için
Entrance is reserved for dignitaries and very important personages alone.
Guessing that don't mean me.
rezerve edildi. Sen şimdi bana vermiyor musun? Al.
Well, if it isn't Assemblyman Buford, your spot at the raffle awaits.
<laughs> Meclis üyesi Buford değil mi?
Don't know why I didn't recognize you before.
Çekiliş yeri sizi bekliyor efendim.
Odd. Always good to have gentlemen of your caliber at our fine fairgrounds.
Tamam tamam geçiyor. Tamam tamam rahat ol.
Heads.
Or tails.
Come on, let me through. Heads?
Or tails.
Yazımı tura mı?
Tails. Told you.
Hmm.
I never find that as satisfying as I'd imagined.
Chin up. There's always next time.
I suppose there is.
Boş. Yok değil.
Ones misbehave, escorts children to their grave.
Ey yerim bakalım.
My role A lady comes?
Okey. Oğlum varillerin içi neden boş? Bir şeyler koyun ben bunların içine. Aa, çöp kutusundan para çıktı.
Where did you get that?
This little beauty? The whole division got them. If we're gonna flush the Vox out of the Skyline system, we gotta have the best.
Huh? They got any openings in the group? I'd love to bust some Vox skull.
O yok.
<laughs>
Göstereceğim ben size.
Hay her şeyin içi boş olur ya. Aha AD. Beyler ben size şey demiştim ya ilk oyuna başladığımda sağ ele bakın diye. Şimdi bakın.
What the?
Aha bak biz çobanız. Söylemiştim size sağ ele bakın diye. Johnny Fink seni 6 Temmuz çekilişinde çağırıyor. Oha bugün 6 Temmuz mu? Harbiden bugün 6 Temmuz olabilir ha. Yazın olduğu için tarihle fazla ilgilenmiyorum. Okullar kapalı ya. Yok lan bugün 10 Temmuz'du galiba. Yo 11 Temmuz da olabilir. Variller. Oğlum içinden bir bok çıkmıyor bu varillerin. Lan herkes de mi para çantasını kaybeder? Bir yerde unutur unutur. Ama eğer bugün ayın 6'sı ise vallahi çok güzel oldu ha. Çok komik olacak. Sen de.
Sorry, son, this street is closed.
Ne oldu lan geçti, siz geçemeyeceğiniz diyordunuz.
You best be getting to the raffle. You wouldn't want to miss out.
Ne oldu lan geçemeyeceğim demiştiniz az önce. Geçtim lan. Allah'ın adamları. Bu ne? Ha. Lan zaten her şey dolu. İşte bu, işte bu. Oğlum bana mı diyorsunuz lan?
We'll see about that. I'm feeling lucky.
You always
Merhaba hanımefendi. Tabi 1912'de olduğumuz için bayan demiyoruz, hanımefendi diyoruz, kibarız. Ay yine bir şey çıkmadı. Oo, müzik yalnız çok güzelmiş ha. Bu ne? Pamuk şeker. Yiyelim bakalım. Oğlum ne gördüysek yedik lan. Ay bir dakika. Dümdüz gitti.
And now, the 1912 raffle has officially begun!
1912 çekilişi resmen başladı. Şöyle kalabalığın arasına girelim de. Bana mı diyorsun?
Bana mı diyorsun? Ay, bana mı diyorsun?
Mister! Wouldn't you like a ball?
İstemem ya, istemem.
What does that girl want?
Lan istemiyorum top mop ama neyse konuşalım hadi.
Sorry, no sale.
Silly. There's never a charge for the raffle.
İlgilenmiyorum oğlum, ilgilenmiyorum.
You've been sleeping under a rock?
Şapşal. Çekiliş bir ücret yok.
77.
Hay lan telgrafta da söylemişti 77'yi alma diye ama neyse.
77. That's a lucky number. I'll be rooting for you.
Bring me
Bana kaseti getirin. Bütün Kolombiyalı en hoş genç beyaz kızı değil mi?
this young white girl in all Columbia?
Ha ha.
All right, then.
Peki o zaman kazanan tabii ki de 77.
Number 77!
Oğlum 77'yi seçmeyin demişti. İşte burada, işte burada kazanan 77.
77, come and claim your prize!
Ödüllü kucakla.
First throw!
Kucaklayayım bakalım. İlk atış, ilk atış. Lütfen bunu yapmayın. O benim. O hep benim. Lütfen, lütfen. Hayır.
Please, what are you doing?
Neyin peşindesiniz?
Are you gonna throw it?
Ali atacak mısın yoksa kahverengi bu aralar siyahı mı tercih ediyorsun?
Or are you taking more coffee black these days?
Oğlum.
Oh, looks like we've got a shy one here.
Tabii ki de E lan.
Something about that.
Son of a bitch.
Wait!
Oo.
Now, where'd you get that brand, boy? Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass false shepherd?
Yalancı çoban yaptığını bilmiyor musun?
And we ain't letting no false shepherd into our flock. <laughs> Show 'em what we got planned, boys!
Hay. Oo. Oh hey. Far Cry 3 olduk.
Stop him!
Tamam.
The false shepherd's come to lead our lamb astray!
Gel lan al. Direkt beynini aldım lan. Yalancı Ya. Yes. Gel lan gel. Sen benim bekliyorsun lan. Oh hey. Resmen kafatasını aldım lan. Abis. Merhaba. Gençler merhaba. What up bro? Oh hey. Gel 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 gel. Hayır boş çıktı. Bu da mı boş? Aynen bu da boş. Hapis olduk galiba. Beyler ben buradayım. Ama senin bu yaptığın şey resmen ibnelik diyelim. Aynen. Bende şey yok.
Bende silah yok, sen bana ateşli saldırıyorsun. Buradan biri gelirse acayip güzel öldürür. Aha merhaba. Hay. Yanlış tuş. Ama tüm FPS oyunlarında böyledir ki. Aha. Tamam. Öldünüz. Ha ha ha. Öldünüz oğlum. Neyse eyvallah. Neyse ya bir dakika. Oh hey get to çaba. Öldün değil mi? O tuzla çıktı ha. Merhaba hacı. Okey. Reload'umuzu yapalım. Tamam. Gidebiliriz. Bir dakika. Aşağı inelim.
Locked.
Ay kilitli mi lan? İyi o zaman neye basalım? Böyle mi gideceğiz? Bay bay. Ay siktir. Oo canımız azalıyor. Ay tuzumuz yok mu lan? Beyler bok yedik. O zaman yapabileceğimiz hiçbir şey yok. O zaman ağzımıza sıçacaklar. Ah tuz. Yes be. Ama tuzumuz vardı. Lan.
What just happened?
Neyse ya, oyun günlüklerinin bir bölümünün daha sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Esen kalın.